Günaydın. Günaydın canım ailem.
Aşkım günaydın.
Günaydın günaydın valla 10 numara bir güne başladım he. Ama bugün çok acayip bir oyunumuz var.
Gene ne oyunumuz var kardeşim ya? Ne oyunumuz var? Bıktım ulan.
Harbiden birader.
Bugünkü oyunumuz yanlış rengi seçersen ölürsün. Yani arkadaşlar bir renk belirlenecek ve o rengi dokunmamaya çalışacağız. Sizler de güvenmeyi ve yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Ve sizlerin en sevdiği rengi yorumlara yazın arkadaşlar. En çok hangi rengi seviyorsunuz yorumlara yazın. Ben mesela mavi.
Ben turuncu birader.
Kardeşim ben de yeşili seviyorum oğlum.
Vay vay vay, demek yeşili seviyorsun he.
Babacım bence en iyisi kırmızı.
Hayır ya, pembe tabii ki de.
Neyse ne, tamamdır ailem. Bugün hepiniz bu oyuna dahilsiniz, mecbursunuz. Ve kazanan da 1000 tane elmasın sahibi olacak.
Vay anam vay vay vay.
İyi lan, ben kazanırım oğlum. Kolay lan bu oyun.
Onu birazdan göreceğiz Alper. O zaman arkadaşlar birazdan renk belirlenecek ve 10 saniye içinde o rengi bırakmamız lazım. Yani bir renk belirlenecek, o rengin üstüne durmamız lazım. Aksi takdirde ölürüz.
Tamam lan kalk kalk hadi.
Arkadaşlar bu arada renk de elimize gelecek. Hadi bakalım deadpies ailesi. Hadi bismillah arkadaşlar, vallahi billah. Aha ne oluyor lan? O neydi arkadaşlar, tren sesi?
Renk mi geliyor?
Yok ya, renk gelmiyor. Aa renk şimdi geliyor. Olamaz arkadaşlar. Şimdi elimize renk geliyor. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aa rengimiz beyaz. Hemen beyazın üstüne çıkın çabuk. Allah şu koltuğa oturayım ben.
Allah öleceğim. Hemen çıktım masanın üstüne.
Ben de ben de ben de ben de. Allah lan evde kırmızı var. At şunu aman diyeyim aman. Allah'ım yarabbim az daha elma beni öldürüyordu.
Allah ödüm patladı vallahi. Arkadaşlar Allah'tan beyaz vardı evde ya. Ulan evde ya beyaz olmasaydı ne yapacaktık?
Ölecektik olamaz.
Kardeşim ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Korktum ya. Öf ya, böyle oyun mu olur?
Tamam oğlum tamam lan, sakin olun. Aha renk değişiyor. Arkadaşlar renk değişiyor valla. Aa yeşil oldu. Hemen çimene çabuk çabuk çabuk. Koşun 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 koşun. Olamaz olamaz olamaz. Şöyle gelin gelin gelin. Heh, hepiniz Allah'tan yeşillisiniz değil mi? Aferin lan size, var ya siz bu oyunu oynuyorsunuz he.
Babacım başlarım böyle oyuna elimde.
Aman oğlum aman, elindekini iyi ki bıraktın, yoksa vallahi naneyi yer ölürdün yani. Arkadaşlar anlayacağınız yanlış renge basmamamız lazım ya. Biraz korkunç tehlikeli bir oyun ama fena da değil yani. Aksiyon dolu.
Of aşkım ya, aksiyon dolusuna başlarım zaten yoruldum oradan oraya oradan oraya.
Birader ne yapacağız?
Vallahi kardeşim renk neyse onu yapacağız. Aha renk geldi arkadaşlar. Rengimiz değişiyor hazırsanız. Olamaz arkadaşlar. Aha renk kırmızı kırmızı. Allah gelin gelin gelin.
Allah fena korktum fena.
Bana yer kalmadı.
Dur dur ben seni alacağım oğlum. Hop aldım. Ulan var ya Arda, seni ben kurtardım ya. Herkes arabanın üstünde, şuna bak.
Oğlum itmesenize düşüyordum az daha, ölecektim sizin yüzünüzden.
Ya ne yapalım Arda, Alper ya ne yapalım?
Allah Allah ya seni mi böyle şey yapacağız lan? Lan zaten düşüyordum zor çıktım.
Aşkım ya oyun zormuş.
Yok yok oyun o kadar da zor değil ya. İşte bakın oynuyoruz. Artık şu renk değişsin arkadaşlar. Kırmızının üstünde kaldık valla. Arda sen de öyle dur oğlum.
Ulan başlarım böyle oyuna ya. Başlarım ya.
Neyse tamam, sakin olun, sonunda ödül var yani arkadaşlar. Rengimiz kırmızı vallahi billahi arkadaşlar. Harbi beni korkutuyor mu? Çok korkutuyor. Arkadaşlar renk hala değişmedi, şuna bakın. Aha renk gitti arkadaşlar. Renk gitti, o zaman serbestsiz, gelin bakalım.
Oh be babacım, sonunda normal insan gibi yürüyelim birazcık ya. Bu harbiden çok korkunç.
Kardeşim harbiden bayağı korkunçmuş.
Birader ben de sevmedim.
Aşkım korkuyorum.
Tamam be, korkmayın siz de. Korkmayın yani. Allah Allah, renk geliyor. Ne gelecek acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ne geliyor renk? Aa sarı geldi. Ah, tamam ben bunun üstüne. Lan bunun üstü olmuyor. Olmuyor olmuyor olmuyor. Şuraya arkadaşlar, şuraya şuraya şuraya, tamam.
Ben bunun içine girdim.
Aferin benim oğlum, aferin.
Allah ben de tutundum, vallahi tutundum.
Oo herkes yanıma geldi, şuna bak. Yağmur olamaz. Allah Yağmur tutun.
Aşkım olamaz. Öleceğim galiba. Hayır öldüm ya. Of.
Allah rahmet eylesin. Yağmur mefta oldu arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun.
Of kardeşim yoruldum ben, korkmaya başladım. Bak Yağmur da eğlendi.
Harbiden birader tehlikeli bir hal alıyor.
Ya oğlum sakin olun bir ya. Bir sakin olun, bir sakin olun. Allah Allah. Aha renk çaldı arkadaşlar. Renk çaldı. Olamaz. O renk turuncu. Lan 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 olamaz olamaz olamaz. Turuncu bir şey var. Aa şurada yok. Oradan nasıl tutacağız? Aa burada burada burada. Oh be arkadaşlar, tutunabildik sonunda. Ulan dikkat edin bak, beni ittirirseniz sizle dövüşürüm he.
Tamam be birader tamam. Allah Allah biz ne yapalım?
Kardeşim harbiden korkuyorum.
Babacım var ya ben kazanacağım. Kafaya koydum, göreceksiniz.
Göreceğiz ulan. Oh be arkadaşlar, vallahi dünya varmış ya. Vallahi zor bela arkadaşlar, tutunabildik ya sonunda. Anam o ne lan? O ne? Aha.
Anam şunlara bak lan, koltuğun üstüne sıyışmışlar.
Şş, oğlum orada durma lan. Orada durma sana diyorum.
Anam gülmekten öleceğim. <laughs> Anam anam oh.
E dedik sana ama o kadar. Dedik o kadar. Al işte öldü. Arkadaşlar ya turuncunun üstünde durması lazımdı. Ne yapalım?
Kardeşim ben bu oyundan bir an önce çıkmak istiyorum. Ne zaman bitecek?
Babacım başlarım böyle oyuna.
Sakin olun, sakin olun. Aha ya arkadaşlar renk değişiyor valla. Allah renk değişiyor, renk değişiyor. Korkmaya başladım arkadaşlar, ne olacak? Vallahi renk değişti. Allah koçun koçun koçun. Şurada bir kahverengi var, şurada bir kahverengi var. Ya da ağacı kırayım hemen, ağacı kırayım hemen. Şöyle kır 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 kır. Tamamdır. Hop şöyle. Oh be arkadaşlar tutundum ya. Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Vallahi tutundum arkadaşlar. Ulan var ya gülesim geldi. Şuna bak ya. <laughs>
Oh be ben de burada durdum.
Alper de burada, Arda nerede?
Ben de buradayım.
Helal lan size, helal. Oynuyorsunuz var ya bu oyunu. Arkadaşlar korktum ya. Ödüm patladı gene valla. Of yani yetişemeyeceğim zannettim bir an.
Kardeşim ya korkmaya başladım.
Vallahi ben de yapacak hiçbir şey yok. Sonuna kadar giderim. Aa renk değişiyor, renk değişiyor. Olamaz arkadaşlar, rengimiz ne olacak bakalım hemen. Hadi bismillah. Aa mavi oldu. Koşun. Bu dükkan mavi yok. Olmaz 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 olmaz. Aa burada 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 burada. Burada böyle bir yer var. Gelin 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 gelin. Oh sonunda be.
Allah ölüyordum az daha.
<laughs> Arkadaşlar vallahi billahi oyun var ya çok zevkli ama ölüyorsun yani arkadaşlar sonuçta yani renge dikkat etmek lazım.
Aynen öyle, başlarım lan böyle oyuna.
Vallahi kardeşim ne desen haklısın fakir ya. Allah'tan daha renk değişmedi ya. Of ya. Allah bismillah tövbe estağfurullah. Lan sen nereden geldin?
Ana abi kolay gelsin, ben de maviymiş duydum da geldim, arkadaşım Mahmut öldü lan.
Öldü mü? Evet öldü gördük ama dedik ona yani gel turuncuya gel dedik gelmedi.
Ana o akılsızdır abi, neyse ben sizdeyim.
Oğlum sen nereden çıktın ya? Daha biz renkleri zaten zor seçiyoruz.
Neyse kardeşim adam ölmesin bari, ne olsun oğlum, o da katılsın.
Neyse tamam tamam katıl. Aha renk değişiyor.
Ana abi renk mi değişiyor? Hadi söyle hemen gidelim.
Tamam lan dur söyleyeceğim, değişsin mi? Aa mor geldi koçum.
Ana abi beni takip edin, beni takip edin, gördüm.
Yürüyün lan yürüyün yürüyün yürüyün. Allah. Aa, evet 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 iyi dedin. İyi dedin köylü. Aferin.
Allah! Ulan var ya bu araba kiminse Allah razı olsun, bizi ölümden kurtardı.
Harbiden babacım ya.
Kardeşim harbiden korkmuştum.
Vallahi şu köylü kurtardı abi bizi. Bu köylü sağ olsun.
Ana hiç önemli değil abi. Anam çok mutluyum. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım lan. Çok mutluyum lan. Çok mutluyum.
Şuna bak havalara bak havalara. Girdi ya havalara. Arkadaşlar vallahi herhalde ödülü hepimiz kazanacağız bu gidişle.
Birader bitmedi mi?
Kardeşim vallahi bitmedi herhalde bilmiyorum ki. Allah aha renk değişiyor arkadaşlar renk değişiyor. Olamaz olamaz. Allah'ım yarabbim ne gelecek acaba? Aha elmas geldi bana, elmas geldi. Kazandım.
Allah ben de kazandım.
Ben de.
Ulan ne güzel oyunmuş, bir sürü elmasım oldu.
Helal lan size. Yağmur elendi arkadaşlar bir tek aramızdan. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sağ sol tane süper tıklayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. deadpies ailesi. Görüşürüz. Bakın kendinize cici bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Aa köylü de gitmiş. O kaybetti galiba. O tam gelmedi ya arkadaşlar başından beri. Neyse hoşçakalın bay bay.